Meseleleri. Murat hoş geldin.
İyi yayınlar Yavuz.
Teşekkürler. Şimdi Özbulun'la konuştuk. Aslında kongrede ortaya çıkan tablonun Taha Akyol'un makalesinden de yola çıkarak bir otoriterleşmeye gitme eğilimi gösterdiğini Türkiye'nin veya buraya sürüklenmek üzere olduğundan bahsetti. Ve hep aynı şeyleri düşünen insanlar ve bağlılık bildiren insanlar AK Parti'de yönetimde. Buradan yola çıkarak yaptık bu yorumları. Sen ise bu işin ekonomik boyutuna baktın ve dedin ki millileşen bir ekonomi, bir milli ekonomi tabiri. Bir kere yani nereden çıktı bu tabir? Ben ikinci ya da üçüncü kez duyuyorum. Ali Babacan'a ve Maliye Bakanı'na karşı kullanılan bir tabir mi bu? Murat.
Aynen öyle Yavuz. Önce çok kısa bir şey söyleyeyim.
Evet.
Otoriterleşme konusunda çok kongreyi de ben izledim burada biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi biraz evvel Cumhuriyet.com.tr bir video koydu. Sen çok dikkatli izlersin biliyorum.
Evet.
Bu kongrenin alt divan üyesinden bir tanesi biliyorsun Abdurrahim Boynukalın.
Evet. Az önce biz de yayınladık Abdurrahim Boynukalın'ın o şeyini.
Evet, kendisi evet Boynukalın'ın o konuşmalarını. Yani hani dayak atmayan, gazeteye dayak atmamaktan dolayı üzüntü duyan bir AKP'li ile karşı karşıyayız.
Hı hı.
Eğer Türkiye bir evet divan üye 6 kişiden bir tanesi kendisi.
Divan üyesiydi aynı zamanda. Onu da hatırlatalım tekrar.
Evet. Türkiye hukuk devleti olsaydı, AKP bir parti olsaydı herhalde bu konuşmadan sonra bir daha siyaset tarihinde bu insanın ne yeri ne başka türlü bir varlığı olurdu ama hep beraber göreceğiz ki daha da AKP bu ismi ve bunun gibi isimleri yukarı doğru çekmeye çalışacak. Önce bunu kısaca söyleyeyim.
Bir parantez açayım orada. Çok haklı bir tespit yaptın.
Evet.
Şimdi Boynukalın ne demişti bu baskından sonra? Ben oraya gittim, baktım. İnsanların baskında Hürriyet Gazetesi'ne zarar vermesini engellemek için çaba sarf ettim demişti. Kameralar önünde Türkiye'ye karşı yaptığı beyan buydu.
Evet. Evet.
Şimdi bu bir savunma biçimiydi. Biz inanmadık tabii. <laughs> Ben gerçekten baktığım zaman konuşma biçimine, aslında orada 1 Kasım'da sonuç ne olursa olsun Erdoğan'ı başkan yapacağız kardeşim sözü de bir dayatmacı zihniyetin sonucu. Ama bugün neyle karşılaşıyoruz? Dayak atmanın bir meziyet olduğunu gösteren ve insanların korkularıyla alay eden bir siyasetçi profili. Ve yeni Türkiye'de böyle bir siyasetçi profili AK Parti tarafından da el üstünde taşınıyor.
Yavuz
Ya da saray tarafından, bilemiyorum tam olarak.
şimdi tabii ben boyun eğenin de, yani hep saray saray diyoruz ama bu insanlara boyun eğenin, bu insanı taşıyanların ya da sarayın baskısına çıtını çıkartmayanların da aynı derece sorumlu olduğunu düşünüyorum. Önce onu söyleyeyim.
Doğrudur. Haklısın.
Birincisi bu. İkincisi de şu çok net. Şimdi bugüne kadar bu gazeteye dövmeyi bir suç Yanlış yaptık diyen bir kişi artı bir gazetecinin Ahmet Hakan'ın evinin adresini bilmek, evinin önüne gitmekten bahseden bir kişiden bahsediyoruz. Şimdi hani zannediyorlar ki hani bizleri tehdit ettikleri zaman biz endişe edeceğiz, yazacağız, çizmeyeceğiz. Onlar sorun değil. Biz gene yazarız, çizeriz, söyleriz de buradaki ana temel şu: evlerimiz, evlerimizin önü, dayak atmak.
Tabii ki.
Yani Allah aşkına Türkiye neden bahsediyor? Yani bir gazetecilikten, bir gazetecinin demokrasinin en ayrılmaz unsuru olduğunu herkes bilmesine rağmen iktidar partisinin bir adamının bu şekilde, iktidar partisi diyorum ki HDP'li ayırıyorum, bağımsız zaten hepsi AKP'li de o yüzden iktidar partisi diyorum, AKP'den bahsediyorum.
Evet.
Şimdi tabii bunlar hakikaten dehşet verici şeyler ama göreceğiz hep beraber, demin de söylediğim gibi ödüllendirilecek. Ekonomiye tekrar geri dönersek bence
Evet. Orada bir milli ekonomi mi? Ne diyelim ona? Milli ekonomi değil mi?
evet, milli ekonomi ekibi diyorlar Yavuz bunlar. Bunun bana bunu anlatan AKP'li ekip dedi ki ya bir Dünya Bankası Başkanı'nın Huber Köşkü'nde Erdoğan'la yaptığı toplantıdaki resme baktı. Baktım 3 kişi var. Bir, Berat Albayrak, Başbakan'ın damadı, Sabah gazetesinde yazılar da yazıyor.
Hı hı.
Ekonomi yazıyor ve sürekli olarak Merkez Bankası'nı eleştiriyor, tehdit eden bir yazı tarzı var. İki, Yiğit Bulut, malum zaten Yiğit Bulut Star gazetesinde yazıyor. İşte o da kendi çapında ekonomiye anladığını söylüyor ve işte takım milli eşitler şey yapıyor ve Cemil Ertem. Üç tane beyin. Şimdi önce MKYK'ya Berat Albayrak girdi. Berat Albayrak'la beraber Bülent Gedikli, yine AKP'de sarayın yakınıdır, Nurettin Canikli ve Naci Ağbal girdi ve Naci Ağbal dün Genel Başkan Yardımcısı oldu, ekonomiden sorumlu. Şimdi bu ekibi milli ekonominin kurma ekibi diyorlar ve bu ekip bir evvelki ekibi, yani Ali Babacan'ın yönetimindeki ekonomi ekibi beğenmiyor. Şimdi şöyle bir hatırlayalım. Ali Babacan'ın yönetimindeki ekonomi ekibi eksiği olur, gediği olur. Ama bir yıl Dışişleri Bakanlığı saymazsak Ali Babacan'ın 2002'den bugüne kadar Türkiye'yi yönetmiş bir ekip. Bu ekip 2008 yılında Türkiye dünyanın girdiği o büyük ekonomi krizinden Türkiye'yi kısmen koruyabilmiş bir ekip. En önemlisi bu ekip Merkez Bankası'nın özelliğini, bağımsızlığını elinden geldiği kadar korumaya çalışmış bir ekip. Şimdi yeni ekip ne istiyor biliyor musun? Yeni ekip diyor ki kardeşim ben öyle Merkez Bankası özerk özerk anlamam. Benim istediğim şekilde evet olmaz.
O bağımsız kuruluşlar falan olmaz.
Yani işte zaten BDDK TMT'nin bağımsızlığına bahsetmek şu anda imkansız.
Şu anda bahsedemeyiz.
O zaten imkansız. Bir Merkez Bankası kaldı. Çünkü hazinenin başında biliyorsun bir senede atama yapılmıyor.
Evet.
Erdoğan'ın razı demedikleri için bir senedir hazine müsteşarlığı pozisyonu boş. Hazine müsteşarı Amerika'ya gitti, Dünya Bankası çalışmaya gitti ve o bir senedir oraya hala bir atama yapmadılar. Vekaleten gidiyor. Bir Merkez Bankası kaldı. Şimdi Merkez Bankası Yavuz şundan dolayı önemli. Bak, Perşembe günü Amerikan Merkez Bankası muhtemelen faizleri arttıracak. Bu perşembe olmazsa 2 ay sonra Aralık ayında arttıracak. Bu ne demek biliyor musun? Türkiye'nin de arasında bulunduğu gelişmekte olan ülkelerin paraları dolar karşısında değer kaybedecek. Yani şu anda 3.07 olan dolar muhtemelen 3.5 lira, 3.60, 3.70 lira çıkabilir. Burada Türkiye gibi ülkeler kendilerini korumak için Merkez Bankası eliyle bazı enstrümanları harekete geçebilirler. Nedir bu enstrümanlar? Mesela faizle oynayabilirler. Faiz hafif yukarı çekebilir, aşağı indirir.
Aman aman elini atarsa herhalde ele kırılabilir Merkez Bankası Başkanısının.
Onu kırkı vatan haini dediler.
Çünkü evet aynen Cumhurbaşkanı tarafından vatan haini denildi.
Yavuz hatırlasana, yani bundan 4 ay evvel Cumhurbaşkanı tarafından denildi. Erdem Başçı istifaya kalktı. Araya Ali Babacan geldi. Ali Babacan da yok. Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası'nı zapt rapt altına almaya çalışacak bir ekip geliyor. Bir. Ki milli ekonomi tanımı hakikaten çok demode bir tanım. Yani dün işte iş dünyasıyla, bürokrasiyle konuştum. Artık yani düşünsene Türkiye'de şu anda en büyük gruplar, hatta Anadolu sermayesi, hepsinin yabancı bir ortağı var. Dünya artık küreselleşmiş durumda. Yani sen yabancı sermaye onu mu kısıtlayacaksın veya yabancı sermayeyle nasıl önlem alacaksın? Millilikten kastın ne? Yani şu ana kadar evet Merkez Bankası para basmaya mı zorlayacaksın?
Para mı basacaksın?
Veya şu ana kadar yani 13 sene Erdoğan'ın çoğunu başbakan olarak geçirdiği süreçte Türkiye gayrimilli bir ekonomiyle mi yönetildi? Böyle bir kaotik, ne olduğu belli olmayan
Enteresan bir durum var. Bugün bir yazı vardı, çok özür dilerim. Bir parantez açarak söyleyeyim.
estağfurullah.
Ali Saydam'ın bir yazısı. Birkaç soru soruyor okumuşsa 9 madde.
Evet, 9 madde. 9 madde var. Evet.
Onlardan en önemlisi Nihat Zeybekçi ile Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalar arasındaki fark.
Evet.
İkisi de bu hükümetteler.
Evet. Evet.
Ekonomide önemli durumdalar. Nihat Zeybekçi işte sanıyorum o senin milli diye yazdığın ve Ankara'da milli olarak konuşulan ekonominin temsilcilerinden.
Evet.
Mehmet Şimşek de bu tanımlama doğruysa gayrimilli <laughs> ekonominin temsilcilerinden. Mehmet Şimşek ne diyor? Çok ciddi kazanımlarımız var diyor. Ayağa basan bir konuşma yapıyor. Eğer diyor biz bunlara sahip çıkmazsak önümüzdeki dönemde bütün bunları kaybetme riskiyle karşı karşıyayız diyor, uyarıyor. Maliye Bakanlığı'nın başında yıllardır görev yapan bir siyasetçi. O da çok eleştirilen bir isimdi tabii. Zeybekçi ne diyor?
Evet.
Her şey yolunda, bakmayın Türkiye'de ekonomi sağlam. Yapısal problemlerimiz yok. Bunlar gelip geçici. Yani
Yavuz şöyle bir şey söyleyeyim. Hani risk nerede diye soruyorlar bana. Bugün de yolda çevirenler oldu.
<laughs>
İşte yediğimiz yerlerde, yediğimiz yemeklerde bir sürü insan geldi. Bak 178 milyar dolar. Dile kolay. Türkiye'nin özel sektörünün borcu var. Bir. İki. Türkiye'nin özel sektörünün bu dış borçtan 70 milyar dolarını bir yıl içinde ödemesi lazım.
kısa vadeli yani.
Dönelim kısa vadeli, evet. Dönelim bakalım yılbaşından bu yana %34 yukarı çıktı kur. 134 Türk TL değer kaybetti. Yıl sonuna kadar %10-15 daha değer kaybedebilir. Düşünebiliyor musun %50 borcuna eklendiğini bir özel sektör kuruluşu?
Ha, yapabiliyor musunuz? İyi, iyi, güzel, güzel.
Yani bu durum dehşet verici bir durum.
Yavuz, evet.
Dolayısıyla şimdi tam ne olduğu tarif edilememiş, milli ekonomi tanımı altında ne olduğu belli olmayan bu tip tanımı belirsiz ya da 2-3 kişinin kafasındaki bir sistemi Türkiye'de dayatırlarsa AKP'liler, ki şimdi bunu diyebilirsin ki kardeşim şu anda tek başına iktidar değiller, seçim hükümeti.
Oldu mu? Tamam.
Bir Kasım'da ne olacağı belli olmaz. Ama yabancı sermaye öyle bir şeydir ki senin verdiğin, şu andaki en güçlü gözüken partinin verdiği her türlü veri olası bir ihtimal olarak değerlendirilir ve bu senin aleyhine kullanılır. Hele hele böyle bir zor konjonktürde. Bak Cuma günü Fitch Türkiye'nin notunu yeniden değerleyecek. Allah korusun düşürürse bak yeni bir rüzgar daha gelecek. Bütün bunları görmeden gelip dümdüz devam ediyorlar. Ha desin ki Türkiye'de insanlar ölüyor, işte terör var,
Ama tabii.
sıkı yönetim var ama bir taraftan da yaşamamız lazım Yavuz. Yani ekonomi de önemli.
Evet.
O yüzden de bütün bu sinyaller bana eğer bunda AKP biraz daha bastırırsa Türkiye'nin bir ekonomik krize doğru ne yazık ki savrulabileceğini gösteriyor.
Allah korusun diyelim. Çok teşekkürler Murat. Zaman zaman seni rahatsız edeceğiz artık Ankara'dan izlenimlerini.
Sevgiler Yavuz, iyi yayınlar. Her zaman.